Selam, herkese merhaba. Ne haber, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir, umarım her şey yolundadır. Yeni bir bölümle karşınızdayım. Az önce bir şey yaptım, bir bilgilendirme çıktı ve ben onda çarpıya bastım. Bunun sebebi de kayıt alıyor muyum, almıyor muyum diye aşağıdan bakmamdı. İkinci defa oyuna girdiğimde aynı şeyi bana göstermedi. Acaba etkinliği reddetmiş mi oldum diye bir <laughs> hafiften bir titredim <laughs> açıkçası. Neyse, ne olursa olur, olmazsa da nasip kısmeti yani. Ne diyelim artık, yapacak bir şey yok diyeceğiz. Hadi başlayalım o zaman. Hey, üzgünüm. Bunu kimle konuşabilirim bilemedim. Bu tartışma çok uzadı. Kardeşimle bundan sonra konuşabilir miyim bilmiyorum. Üzgünüm. Senin suçun değil. Benimle konuşmak istiyor ama beni dinlemiyor. Tek önemsediği nasıl haklı olduğu ve benim ne kadar yanlış olduğum. Neyse, bana zaman ayırdığın için teşekkür ederim ya. Bir şey diyeyim mi? Aa, kardeş de geldi. Tamam, bakalım birkaç saniye. O az önce çıkan kardeşim miydi? Şey gibi görünüyordu, ağlıyor gibi. Ya evet, üzüldü. Bekle, bu pesto domates konusu yüzünden mi oldu? Evet. Ah be, onu üzmek istemezdim. Bu soslara gereğinden fazla kafa yordum. Bu durumu düzeltmem lazım. Düzeltelim o zaman tatlım. Düzeltelim, evet. Düzeltmek lazım bir şeyleri, değil mi? Hayatta. Ay, geldi Maria Mercedes. <laughs> Bunu oldlar bilir. Bir sucuklu peynirli ve sosisli pizza. Bir de sucuklu peynirli sosisli pizza istiyorum. Yani iki tane mi istiyorsun? Ha, biri sos... Ha, hey, karıştı, kafam karıştı. Neyse tamam, listeden bakarız. Şimdi iki tane istiyorsun değil mi? İkisine de normal sos koyacağız. Peynir de istiyorsun anladığım kadarıyla. Birine de sucuk sosis mi koyacağız? Öyle bir şeylerdi galiba. Şimdi sucuğa tıkladım ama sucuklu. Sucuklu ve sosisli. Bir tane de sosis istiyor. Ha, sucuk ve sosis bir arada istiyor. Okey, o zaman şöyle yapıyoruz. Yani böyle açıkça konuşsanız beni daha çok mutlu edersiniz. Yani karman çorman peynirli demeyebilirsin. Ay, yanlış koydum. Çünkü biz bütün pizzalarımızı peynirli yapıyoruz güzel bayan. Bilmem anlatabildim mi? Diğerine de sadece sosis mi istiyordu? Bak işte oraya peynirli yazınca insan bir çok şey istedi falan oluyor. Karışık geliyor insanın kafasına o yüzden. Şu oyuna bir fiyat güncellemesi gelmesi lazım ya. Üzüyor beni. Neden sinirleniyorsunuz? Çok az tip attın ama. Hiç hoş değil bu. Ne Mama. İki tane Supreme. Ama birisinin yarısında sucuk olmayacak. Bak ya gene. Ne. Şimdi bu ne? Aa, resim duvarı. Ay bu çok tatlı. Kaptan Jack Sparrow. Yurdumdan uzakta kaldım. Bana bir pepperoni verir misin? Veririm tabii. Ay bunlar kim? Şu şeye benzedi. Sherlock Holmes'e benzedi. <laughs> Olabilir. Şu kadını biliyorum. Evet, bu geliyor sürekli. Şunu bilmiyorum. Başka benzettiğim şu brokoli ağacına <laughs> benziyor. Bu da gazeteci vardı ya hani röportaj yapmaya gelen adam, ona benziyor. Çok tatlı olmuş. Şimdi Supreme istedi bizden değil mi? Supreme'de ne vardı? Sucuk olmayacak birisinde. Sucuk, mantar, soğanla devam edelim. Mantar. Bunu da aynı şekilde yapalım bence. Buna sos ve peynir de gelecek. Yağmur da yağıyor. Mis. Neydi? Sucuk, soğan vardı. Yavaş gidiyorum bugün nedense. Tamam. Başka ne koyacaktık? Supreme. Sosis, zeytin ve biber. Okey, sosis, zeytin. Sosis, zeytin ve biber. Çok vaktimizi aldı bu pizza. Ay çok koydum. Niye böyle olduk? Bugün böyleyiz arkadaşlar. Bugün pizzalarımız şefin spesiyaline göre değişiklik gösterebilir. <laughs> Kafasına göre takılıyor bugün şef. Kusura bakmasınlar artık. Umduklarını değil, bulduklarını yiyecekler bugün. Bugün biraz tersten kalkmış galiba şefimiz. <laughs> Artık hor, hor görürler. Bak bak bak. Hoş görürler umarım. Bunun sebebi de kahvemin bitmesi arkadaşlar. Kahve bittiği için mutsuz hissediyorum. Az önce kahvemi alıp oyun oynarım diye düşündüm. Mutfağa bir gittim, kahvem bitmiş. Dün meğersem kahvenin dibini kazımışım yani. Hemen de kahve söyleyemedim. O yüzden bugünlük böyle. Haydi bakalım. Aha! Umarız. Ya bunu hak ettim. Gerçekten hak ettim. Umarız Noel hediyesini beğenirsin fırıncı. Oynadığın için teşekkürler. İyi günler. Aktifleştir mi demem lazım? Al diyeyim. <laughs> Ya bak keyfim bir anda nasıl geldi yerine. Ay çok mutlu oldum. Şimdi pastırmalı mı alalım? Pastırmalı alalım hadi. Pastırmalı aldık.
Bir dakika. Dekorasyonlara mı gitti o? Niye aktifleştir demiştik. Ay neyi demiştik? Gitti. <laughs> Za gerçekleri. Hoş geldin bebek. Pizzacılık diploması alır mıydınız? İngiltere'deki bir üniversite pizza yapım kurslarıyla ünlendi. Böyle bir diploma ile bir sonraki usta fırıncı olabilirim. Tıpkı benim gibi kısa ve tatlı za gerçekleri için bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz o zaman. Dükkana gelmiyorsun hiç. Arada bir uğra. Patlıcan. Aa, barıştınız mı tatlışlarım? Hemen okuyacağım hemen. Hey bugün, pardon. Hey bu birkaç gün olan şeyler için üzgünüm ama bize bir pizza yapabilir misin? Yarı etli pesto, yarı domates ve kalan her şeyli. <laughs> Diğer yarısında et olmayan malzemeler ve domates sosu. Bak. Diğerinde vejetaryen mı istiyorsun? Anlamadım ki kardeşim ya. <laughs> Bir dakika. İkiz ikiz geldiniz önüme. Yarısında pesto ve et. Tamam. Yarısında şöyle yarım yapalım. Şöylesine şuraya etli yapacağız. Anladım. Şöyle yapayım da vejetaryen mi istiyordu o? Tabletimiz titreyip duruyor. Ne istiyorsun tablet? Hemen bakacağım. Hemen şu siparişi yetiştirmem lazım. Pastırma da mı koymam gerekiyor şimdi? Haydi hayırlı işler. İlk pastırmayı ikizlere verdik. Bir de balık mı koymam gerekiyor? Balık da ete giriyor bence. Balık da koymam lazım. Ay, ya zarara gireceğiz ya da zarardan çıkacağız arkadaşlar. Diğer yarısında ise domates sosu ve etsizler. Tamam. Buraya da domates sosu koyuyorum. Bu da vejetaryen olacak. Anlaşıldı kaptan. Buraya da önce mantardan girelim. Zeytin, biber. Peki benim bütün malzemeleri söylemem. <laughs> Besleyen. Keşke pizzanın yanına şöyle patates matates ya da chicken bite falan böyle küçük değişik şeyler de koyabilsek. Veriyorum fırına, bak verdim. O sırada sana baksam. Dünyanın her yerinden bir pizza denedim ama hiçbiri bunun gibi değil. Başarımda ne var? <gasps> Kabul et. Kabul ettim. 10 dekor öğesi satın al. Tamam. Tamam. Tamam tamam. Kaptan tamam. Şimdi ay umarım eksik falan koymamışızdır ya da fazla koymamışızdır ya. Böyle mi dilimlememi isterdiniz? Bence birbirinizin pizzasından bir tadabilirsiniz ya. Kardeş kardeş hoş olursunuz. Harika görünüyor. Teşekkürler. Hani bahşişim? Hani bahşişim? Ben burada yırtınıyorum. Ay bebişim gelmiş. Ne diyeceğiz? İpucu verirsen sevinirim. Mantarlı ve sucuklu pizza. Hemen bayan.
Yani ne demesi de hoş değil. Pardon diyebilirsin falan diyebilirsin. <laughs> Ne bileyim ne efendim falan diyebilirsin. Algılayamadım, anlayamadım falan diyebilirsin. Yani ne demek biraz kaba oldu. Bize yakışmıyor. Şimdi mantar bir de sucuk istemişti değil mi? Bakayım bir daha. Evet. Sucuk. Ay yine acıktım. <laughs> Hiç hoş değil. Bugün de yağmurlu. Sürekli yağmurlu. Herhalde yılbaşına doğru ilerlediğimiz için dükkanda hep yağmur var. Yani oyunda hep yağmur var. Bu da güzel bir güzel. Aa, alamıyorum. Neden? Heh. Teşekkür ederim. Yine gel. Oğlum ve ben bu gece film gecesi yapacağız ama kendimize özel pizzalar istiyoruz. <laughs> Kardeşim düzgün sipariş verin. Benim için bir sosis ve soğan, onun içinde bir dolmalık biber ve pastırma. İki tane yapacağız. Ne güzel böyle babaların şey yapması, çocuklarla ilgilenmesi. Harika. Güzel bir etkileşim olmuş bence. Hoşuma gitti. Tatlış olmuş. Tamam. Sen sucuklu sosis ve soğan istedin. Sosis. Bu arada abi fazla gelmez mi diye düşündüm de soğan mı istedin ya? Evet. Yani erkek olduğunu düşününce evet erkekler çok iyi. Niye öyle bir şey düşündüm onu da bilmiyorum. Yani hani bir anda <laughs> nasıl bitirecekler ya falan oldum. Çocuk da küçük olur yani. Dolmalık biber ve pastırma. Acaba pastırmanın fiyatı biraz daha fazla mı? Gerçi ince ince doğramışız. Tam böyle tostçular. <laughs> Tostçular şey yapar ya hani sucuğu falan böyle kaşarı falan incecik böyle kıl gibi falan şey yaparlar ya inceltirler ya hani bir anda. O aklıma geldi. Bugün çok şey aklıma geliyor nedense. <laughs> Bir şeyleri bir şeylerle benzeştirmeye bayılıyorum ya. Çın, çın. Teşekkürler. 37. gün. Çok az kâr ediyoruz ya. Kira. Ne tamirat? Ya hiç asla aldığımız şeyler şey olmuyor. Yetmiyor. Ekibimiz dünyada pizza hakkındaki haberlerin peşindeyken sponsorlarımıza bir bakalım. Dedi ve gitti. <laughs> Hoş geldin.
Geçen gün bize yaptığın pizza için tekrar teşekkür etmek istedim. Hangi pizzayı daha çok seviyoruz diye tartışıp ilişkimizi bozmamaya karar <laughs> verdik. Harika. Şunu öğrendim ki bir şeyde anlaşmak istiyorsan iki tarafı da iyice dinlemen gerek. Aa, bir de benim favori malzemelerim pesto'ya <laughs> oldukça iyi gidiyormuş. Bunu duyduğuma sevindim. Sana minnettarlığımızı göstermek için bu hediyeyi aldık. Umarız beğenirsin. <gasps> Ne aldınız? Of! <laughs> Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ay çok tatlılar ya. Pizzamın yarısında mantarlı, diğer yarısında soğanlı istiyorum. Tamam, hemen geliyor. Ay aşırı mutlu oldum. Ben yılbaşı hediyesi falan bekliyordum. Hediye deyince. Çok minnoşsunuz siz. Ne istiyordun? Bir dakika, aklım gitti. Mantar ve ne? Yarısı mantar, yarısı soğan. <laughs> Teşekkür ederim ya. Oyunlar böyle mutlu ediyor ya. Bak şey fikri bile çok tatlı bence. Yani oyunda bile hediye fikri insanı gerçekten mutlu ediyor. Hediye almak ya da hediye vermek. Öyle diyelim. Bu arada ben hediye almayı da çok severim. Hediye vermeyi de çok severim. İnsanları mutlu etmeyi seviyorum. İnsanın bence modunu değiştiren, iyi hissettiren şeylerden biri. Verelim. Teşekkür ederim. Dünyanın en güzel pizzası. Gitgide uzmanlaşıyoruz ya. Mükemmel. Evet. Devam edelim. Tamam, pizzadan nefret ederim. Tamam. Sen sevmeyebilirsin. Pizza yapmanı istiyorum. Soslamanı, peynirlemeni, yakmanı, kokutmanı, köye götürmeni ve pastırmalarla oynatmanı istiyorum. Bana bir pastırmalı ve soğan bak. Tamam desek sadece pastırmayı yapıştırıp geçeceğiz. Sen çok tehlikeli bir bayansın ya. <laughs> Gerçekten çok tehlikeli birisin. Bu muydu ya bizim yaptığımız şeklini, şemalini falan beğenmeyen? Ay çok kötü olmuş diyen buydu herhalde bu kadında. Şimdi pastırma ve soğanlı. Pastırmaları güzel koyalım. Yoksa abla bizi beğenmiyor. Tam böyle düzen manyağı yapacağım seni kadın. <laughs> Bunu sen istedin.
Ve soğan. Ama niyeyse gıcıklığına, tamam mı? <laughs> Pizzayı yamuk kesmek istiyorum. <laughs> Tepkisini de çok merak ediyorum valla. Şunları güzel koydum ama sanırım yanık istedi değil mi bunu? Bir dakika. Yakmanı diyor. Ama yok, bir tane diyor. Yaksak mı kız, ne yapsak? İki kere geçireceğim ben. Dur. İki kere geçireceğim. Vallahi iki kere geçireceğim. Olursa olur, olmazsa da yapacak bir şey yok ama yamuk keseceğim pizzayı. Buna emin olabilirsiniz. <laughs> Gel bakalım. Şimdi <laughs> yapıyorum. Yapıyorum. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle. <laughs> Bana ne? Canım sıkılıyor. <laughs> Bana ne? Ne? <laughs> Okuyamadım ki. <laughs> Ne oldu ben anlamadım. Bir de tip attı üstüne. Bravo. Oo. 112. Tamam, jambonluyu da alıyorum. Başka? Bunlar ne? Aa, bu ne? Ya şu ananaslı. Bu ne bu? Kahya testini geç. Yeni araştırma bu pizza malzemesinin köpeğinizi mefta edebileceğinizi mi gösteriyor?
Da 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 da.
Ne diyorsun? Bu gece odun ateşinde Kanada pastırması, jambon ve hayatınızı değiştirebilecek bir var.
Da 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 da.
Teknik Üniversite hamur çıraklarına burs bağlama sözü verdi.
Da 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 da.
İyi, güzel. Burs severiz bu arada. Tahıl yok, acı yok. Yeşil soslu istiyorum, koyu kenar. Arkadaş tahıl ne diyorsun? Tahıl ne? Köpekli hamur veya mısır olması zaten yok. Pesto soslu, peynirli sucuklar, sosisler. Hepsi öyle. Oho kardeşim. Ne kadar para vereceksin? Aa, iyi verdi. Bir tane mi istiyorsun sen? Ay dur. Pesto soslu, peynirli sucuklar. Pesto soslu. Aa, biz 3'e mi açıldık? Peynir, sucuk. Yine tabletimiz titriyor. Sucuk. Aşkım başka ne istedin? Mantar, zeytin. Mantar, zeytin. Başka? Başka? Soğan, dolma biber, pastırma. Oho.
Doma biber, doma, pastırma. Buydu değil mi pastırma? Şu jambon. Tamam, başka? Hamsi, jambon, fesleğen. Bunu nasıl yiyeceksin ya? Şaka mı bu? Bu şaka mı? <laughs> Hamsi de istedi. Aba ne yaptın yavrum sen? Bundan kaç tane pizza çıkardı sen biliyor musun? Patlıcan da istedi değil mi? İstemediyse de arada kaynar ya, boş ver. <laughs> Anlamaz bile bu arkadaşımız. Birkaç kere geçirecek miydik? Çok pişmiş, evet. Çok pişmiş pizzanız hazır beyefendi. Umarım memnun olursunuz. Ay bir mi? Şaka mı yapıyorsun? Bir yerden başlamak lazım. Ay şaka mı yapıyorsun? Bu ne? Hot dog. Yok. Occupy. Devam edelim hadi bakalım. Bana bir et sever. Kırmızı sostan koyduğundan emin ol. Umarım et severin tarifi vardır. Klasik etle yeşil rüya. <laughs> Et sever yok. <laughs> Arkadaşlar klasik etli yapsam versem. Yoksa komple etli yapacağım değil mi hepsini? Komple bence etli yapmam lazım hepsini. Şimdi bir bakalım. Klasik etli dediğine göre klasik etli mi dedi? Et sever dedi. Bence bunlardan olacak. Çünkü jambon, pastırma vesaire de geldi ya. Evet, onlar eklenecek bence buna. Olsun. Ben kafama göre şefin spesiyeli olarak et severi kendi kafamdan yapıp göndereceğim. Aslında bu menülerin işte elimizde açık olması gerekiyor. Yanlış yapmışlar. Menü belli olmadan olmaz. Tamam değil mi bütün malzemeler? Evet. Kırmızı sostan koydum zaten. <laughs> Onayladın mı? Olmuş, tamam. Deniz kızı seslenir benden içeri sucuk ve peynir, soslu ve denk dilimli. Aa, ne yaptım? Ne dedim? Tamam, her şeyli bir omlet istiyorum ama burası pizzacıymış. Bir kahvaltı pizzası. O nasıl oluyor? İpucu ver. Peki peynirli sosisler, mantarlar, soğanlar. Tamam. 18. İyi. Bir tık paramız arttı. 11 falan veriyorlardı karışığa falan. Sosis, mantar, soğan. Sosis.
Aha, kapattık dükkanı. Sipariş yetiştirmem gerekiyor. Sosis, soğan mıydı? Mantar, soğan. Başka? Pastırma, jambon. Başka bir şey bebeğim. Tamam, bu kadar gidiyor. Ay, omlet dedi. Şimdi de canım omlet çekti. Ama yok, bu ara yine çok fazla hayvansal gıda tükettiğimi fark ettim ve yüzümde sivilceler <laughs> çıktı. O yüzden bu ara yumurtaya, yoğurda vesaireye iyi ara vermeyi düşünüyorum. Bu ara öyle bir karar aldım. Çok az para ya. Bu hiçbir şey değil ya. Biraz değişiklik yapalım. Sonraki bölüm diyelim. Ve bence <laughs> burada bırakalım arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bence güzel gidiyor oyun. Yani gitgide açılıyoruz. Gitgide daha keyifli olmaya başladı. Biraz böyle yavaş hikayeler ilerliyor. Bir tık daha böyle hikaye olsun istiyorum ya. Böyle pat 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 hikayeler geçsin istiyorum artık. Birazcık aslında bunu iki videoya falan mı çeksek ya? Daha hızlı mı ilerleriz? Ya da uzun videolar mı yapsak bilemedim. Lütfen fikrinizi aşağıya bırakın. Böyle çok fazla sıkılmanızı istemiyorum ya. Ne olur fikrinizi aşağıya bırakın, olur mu? Merak ediyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkesten çok kendinize iyi bakın. Çünkü bu çok önemli. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.